Bir anlığına şu soruyu hayal edin. Ya insanlar karşılarındakiyle anında bakış açılarını değiştirebilseydi? Tartışmanın ortasında bir düğmeye basıp karşımızdakinin hissettiklerini, düşüncelerini ve duygularını kendi zihnimizde deneyimleyebildiğimizi düşünün. Böyle bir yetenek yanlış anlamaları ve ön yargıları kökten değiştirebilir miydi? İnsanlar birbirlerinin korkularını, umutlarını ve niyetlerini doğrudan hissedince öfkeli anlar yerini anlayışa bırakır mıydı? Belki de en hararetli anlaşmazlıklar bile birkaç saniyelik perspektif değişimiyle çözülürdü. Ancak bu güç aynı zamanda mahremiyet sınırlarını da zorlayabilir, kişisel düşüncelerin korunmasını daha önemli hale getirebilirdi. Herkesin iç dünyası bir anda erişilebilir olursa, insanlar samimiyetle mi yakınlaşır, yoksa mesafe mi koyardı? Bu durum, güven kavramını yeniden tanımlamak zorunda bırakır mıydı? Belki de bu yetenek, insanları daha dikkatli ve nazik olmaya iterdi, çünkü artık kimse başkasının yaşadıklarını küçümseyemezdi. Hayal edin, anlayış bir seçenek değil, bir zorunluluk olurdu. Böyle bir dünyada empati sadece bir kelime değil, herkesin deneyimlediği somut bir gerçeklik haline gelirdi.